Günaydın. Atoş sana da günaydın annem. Günaydın oğlum. Atoş bugün çok mutlu. Atoş. Günaydın. Timus bezine mi bastırdılar anneciğim? Hı? Hı? Niye bu kadar sevinçlisin acaba Atoş? Allah Allah. Allah Allah. Atoş bastırayım mı buraya? Mutlu olsun mu Atoş? Oğlum mutlu olsun mu? Ha annem? Annem? Ay. Kızım. Bir tanem. Bir tanem. Oğlum. Oğlum. Ateşim. Tontikim. Ay annem. Ay annem, sen annene mi gülüyorsun acaba? Annene mi gülüyorsun sen acaba Atoş? Ha oğlum? Oh Allah'ım. Cennet kokulu. Cennet kokulu oğlum benim. Atoş. Atoş, ilaç saatin geldi. <laughs> Tamam. Allah'ım. Bu arada ay gözüküyor muyum? Bu arada arkadaşlar Atoş'un TikTok hesabı var. Ceylan Ata yedi diye takip edebilirsiniz. Çok güzel videolar çekiyorum oradan da. Size bir tane güldüğü videoyu göstereceğim size şimdi. Bugün çektim. Evet, teliften bazı yerlerini kesmiş olabilirim. Burada e, yayınlayamıyorum arkadaşlar. Çünkü telif yiyor videolar. Yani bu tip videolar işte Kukule'nin müzikleri, çocuk şarkıları, belli başlı e, müzikleri sadece buraya ekleyebiliyorum. Bilginiz olsun. Yoksa gerçekten çok güzel videolar çıkacak ama hepsi telif yiyor, yapacak bir şey yok. Evet, şimdi ilaç vakti. Sen hala gülüyor musun? Seni yerim ısırırım ben. Şapşik oğlan. Gel hadi. Evet, ilaçlarımızı içiyoruz. Hey Kukuli merhaba. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Atoş. Kukuli Atoş. Kukuli Atoş.
Hey Atoş merhaba, nasılsın, iyi misin? Bir sürprizim var sana. Hadi yine iyisin. Ay. Evet, Atoş'un ilaçları bitti. Şimdi kahvaltıyı hazırlıyoruz hemen. Kahvaltımızı yapacağız ve güne başlayacağız. Evet, şimdi videonun bu kısmına Elif'i eklemek istiyorum. Daha önce de paylaşmıştım zaten sizinle topluluktan. Ee, gerçekten çok zor durumdalardı. Eşi pandemiden dolayı işsiz kalmıştı. Evinin üç kira borcu birikmişti. Onun dışında yani yiyecek ekmekleri bile yoktu. Çocuğun altına poşet bağlıyordu. Çok zor durumdaydı gerçekten. Ee, birçok kişiyi yönlendirdim ben Elif'e. Şimdi istiyorum ki Elif'le konuşalım. Siz de duyun. Görüntülü arama yapmak isterdim ama telefonum kamerada takılı. O yüzden onu yapamayacağım ama sesini duymanızı istiyorum. Hadi bakalım arayalım Elif'i. Şimdi hadi bakalım. İnşallah sesi sevinçle gelir. Mutludur. Gereken yardım gitmiştir. Açmıyor ama belki çocuğuyla ilgileniyor olabilir.
Gelmesi mi şart ki?
Evet. Kim? Evet. Muhtemelen telefonunda kontür bile yok. Çaldırıp kapattı beni. Şimdi ben onu tekrardan arayacağım. Kıyamam ya.
Alo.
Alo Elif'ciğim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, şimdi bir, birkaç gündür seni arayamadım. Çünkü hafta, hafta sonu girdi araya.
Doğrudur.
Evet, şimdi yardımlar geliyordur mutlaka ki sana. Birçok kişi bana ulaştı. E, I B A N'ını verdim. İşte evinin kiralarını ödemeleri için e, yardımcı olacaklarını söylediler. Birçok kişi koli gönderdi. Yani çocuğunun bezi, maması, erzak olsun.
Evet.
Bunların hepsi yavaş yavaş gelecek. E, Cuma'ya kadar bitmiş olur.
Dün e, dün geldi işte bir bayan, Allah razı olsun yani. İçinde yok yok diyebilirim.
Adı ne biliyor musun? Adı ne?
İnan sormadım. Vallahi. Zaten e, içeri girip oturmadı bile. O kadar ısrar etme rağmen.
Allah razı olsun. Tahmin ettiğim kişi muhtemelen.
Aynen.
E, erzakları alıp bana çünkü atmıştı bir şeyler ama muhtemelen o hanımefendi olabilir.
Bilmiyorum. Asaf'a oyuncak da getirmişti.
Ay kıyamam, oyuncak da getirmiş. E, Asaf ne durumda?
Asaf iyi. Zaten e, o vapuru elinden hiç düşürmüyor.
Ay kıyamam.
Tamam canım benim. Ee, birkaç kişi daha da gönderecek zaten. Yani muhtemelen evinin kirası ufak tefek hani seni geçindirebilecek kadar bir miktar mutlaka kendine ulaşacaktır. Ee, bir de gelen erzakların bana videosunu çekip gönderebilir misin Elif? Onları da paylaşalım hani insanlar bilsin yardımın gittiğini. Senin gözükmene gerek yok.
Tamam.
Çocuğun gözükmesine gerek yok. Zaten böyle şeylere ben de karşıyım. Elimden geldiği kadar gizli kapaklı yapmaya çalışıyorum bu tip şeyleri.
Doğru, tamam. Ben o zaman şey yaparım. Ee, çektiğim zaman size WhatsApp'tan atarım. Gel.
Hani şunu istiyorum. Sen buzdolabı boz, boş bir şekilde fotoğrafını çekmiştin ya buzdolabının.
Şu an dolu, evet. Şu an tıka basa dolu maşallah.
Evet, heh. Onun fotoğrafını, videosunu bu şekilde çekip atarsan çok mutlu olurum ama senin gözükmene kesinlikle gerek yok. Hani anladın benim ne demek istediğimi değil mi?
Yok, tamam. Tamam, o şekilde yapacağım.
Yani çünkü birçok kişiyle paylaştık bunu. İnsanlar da bilsin ki yardımlar gidiyor.
Hı?
Özellikle o hanımefendiye de buradan <laughs> teşekkür ederiz.
Evet, ben gerçekten çok mutlu oldum ya. Allah sizden razı olsun. Sizin aracılığınızla da oldu.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Gerçekten.
Hepimizin çocuğu var.
Doğru.
Hepimiz anneyiz. Kıyamadık, dayanamadık yavruna.
Bu arada oğlunuzu gördüm.
Sağlık durumu iyi, ilaçları alındı değil mi?
O kadar tatlı ki Allah sizden razı olsun.
Rica ederim, ne demek.
Gerçekten.
Ya ben sadece vesile olabildim.
Allah size bağışlasın inşallah.
Amin amin canım benim inşallah. Ee, bu arada şey diyeceğim Elif.
Efendim.
Ee, çocuğun ilaçları halloldu değil mi? İlaçlarını alamamıştınız.
O, o zaman havale geçirmişti. İlaçlarını almamıştım. İyileşti zaten kendi kendine.
Ha tamam, bir sıkıntı yok yani değil mi?
Yok. Dur, ay düşeceğim.
Tamam. Tamam canım benim, çok öpüyorum seni. Kendine çok çok iyi bak. Asaf'ı da bizim yerimize çokça öp. Kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz size.
Öperim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Size atıyoruz.
Tamam görüşürüz. Bay bay.
Sağ olun.
Evet, gördüğünüz gibi yardımlar yerine ulaşmış arkadaşlar. Ve işte medikal malzeme kolilere gidecek. Umut için tekrardan medikalciye gideceğim. Onun bir araştırmasını yapacağım. Borcu ödenmiş mi, ödenmemiş mi, ne gitmiş, ne gelmiş. Ee, cevap veremediysem kusura bakmayın. Dediğim gibi eğer size cevap veremediysem e, muhtemelen ki o yardımlar toplanmıştır ya da hafta sonu girmiştir, bekliyorumdur. Bunu bu şekilde algılayabilirsiniz.
Yardım edenlerden çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle e, yani ne güzel bir yürekliliktir. Allah razı olsun o hanımefendiden. Az çok tahmin edebiliyorum ama adını şu an aklıma getiremiyorum. Çünkü bana mail atmıştı. İşte şunları bunları gönderdim Ceylan Hanım diye. Allah sizden binlerce kez razı olsun. Kayıtsız kalmadığınız için evinin önüne kadar götürmüş arkadaşlar. İşte bu insanlıktır. Elinde varsa paylaşacaksın. İnsanlara yardımcı olmaya çalışacaksın. Hep bana hep bana demeyeceksin. Buradan e, yardım eden herkesten, katkıda bulunan herkesten Allah razı olsun. Kendi çocuğuma yapılmış kadar mutlu oldum. Çünkü bunu görüp de kayıtsız kalmak istemedik. Tarık da aynı şekilde, ben de aynı şekilde. Çünkü biz bu kişiyi Twitter'da gördük. Yani kuzeni gördü Tarık'ın ve bize direkt attı. Yani ben bez yardımı yapabildim dedi. İşte mama bir şeyler göndermişler ama bu tabii ki yetersiz kalacaktı. Aile zor durumdaydı. Ben de burada paylaşıp yaralarına merhem olmak istedim ailenin. Yani vesile olmak istedim sizlerin aracılığıyla. Beni bu yolda yalnız bırakmadığınız için, benimle birlikte kayıtsız kalmadığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum gerçekten. Çok mutluyum. <laughs> Arkamda tontikellam. Şu an ben artık yemeğime geçebilirim arkadaşlar. İçim rahat olduğuna göre. Ne oldu anne? Gel tamam. Üstümdeki Tarık'ın tişörtü bana diyor ki üstündekini neden giyiyorsun ve eskitiyorsun. Dedim ki
Neden giyiyorsun demedim, yalan söyleme.
niye giyiyorsun, niye eskitiyorsun dedim işte. Niye eskitiyorsun demek ne demek aşkım?
Hayır, tişörtün güzelmiş dedim. Uydurma şimdi.
Görüyorsunuz. Önce zayıfla dedim, ondan sonra giyersin. Gerekirse on tane alırız ama dedim zayıfla. Evet. Şimdi dolmalarımı yapmaya başlıyorum. Atoş'cum. Atoş'cum usludur. Anne yemekleri yapsın, seninle ilgilensin. Olur mu aşkım? Olur mu anne? Uyandın mı? Ya bu aralar çok tıkalı. Bunun sebebi de klima muhtemelen. Ne oldu bir tane? Yok annem, yok yok. Oh, mis gibi kokuyor ya.
Şu an hala dekontların bana fotoğrafı geliyor arkadaşlar. Aileye gönderiyorlar. Bana dekontunu atıyorlar ki ben de bileyim ne kadar gitti, ne kadar geldi. Şimdi onlarla da ilgileneceğim. Kamera çok mu aşağıda kalmış? Şimdi onlarla da ilgileneceğim <laughs> birazdan. Gördüğünüz gibi yani benim hayatım böyle kolay bir hayat değil. Hem yemek yap, hem çocuğa bak, hem evi temizle, çocuğun işleriyle uğraş. O yüzden birazcık geç cevap verebiliyorum. Kusura bakmayın dediğim gibi. Şunları hemen bitireyim. Çorbamı da yapayım. Hepsine cevap vereceğim. <laughs> Evet, yemeklerim hazır oldu. Şimdi işlerimi halledebilirim. Evet, şimdi Umut için medikalciyi arıyorum. Cemal abiyle konuşalım. Ne olmuş, ne bitmiş, yardımlar ne kadar gitmiş, daha ihtiyaç var mı? Ona bir soralım. Şimdi tekrardan bir arıyorum. Çünkü bir sürü işim var. Bunu da halledeyim. Aradan bir çıksın. Alo. Alo.
Efendim Ceylan Hanım.
Cemal abi nasılsın?
Sağ ol kızım. Sen nasılsın?
İyiyim vallahi ben de. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Çok güzel sayende.
Ee, şimdi Umut'un borcu bitti mi?
Sana numarasını attım. Bu para gelirse bitiyor.
He, tamam bitiyor.
Bitiyor. Tekrar malzeme gönderdim geçen hafta.
Evet.
Dört, dört buçuk, dört, dört buçuk kaflı da geldi, bilgin olsun.
Onu ben gönderdim bile.
Sıkıntı yok.
Bir daha alırım senden.
Elimde var, bilgin olsun. Tamam.
Tamam hadi görüşürüz abi, kolay gelsin, bay bay. Evet, Umut'un da borcu bitmek üzere arkadaşlar. Son gelen bir miktar varmış. Onda bir problem yaşıyormuş. Onu da halletmeye çalışacağız. Umut'un borcu şu anda bitti. Umut'a bir de puset alımı yapılacak. Ee, o da nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum artık. Yavaş yavaş yani şu çocuğun işleri bir bitsin, sonra Umut'a geçeriz. O şekilde bugünün e, iyilik durumu bu şekildeydi. Çok mutlu oldum. Yanımızda olan, kalbi bizimle atan, benim bunları yapmamda vesile olan her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Şu an çok yoğun evin içi. Az çok görüyorsunuz. Hem yemek yapıyorum hem burayla koşturuyorum. Birazcık zor olacak o yüzden. Böyle kısa bir vlog çekmek istedim. Sizin de bilginiz olsun istedim. Öyle, hepinizi çok seviyorum. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, izlemeyi lütfen unutmayın. Sizin her bir abone oluşunuz benim daha çok e, çocuğa yardım etmem anlamına geliyor.
Gel bakalım. Atoş mamasını içti, ilacını içti. Hop, Atoş geliyor.
Tontiyim. Anne. Oh. Ne yapıyorsun sen? Kızım. Bugünlük bu şekildeydi. Bayağı bir yorucu bir gündü. Ee, evde bir sürü işimiz var işte. Ata'nın işleri falan var. Bir fizik tedavi yapacak birazcık da. Değil mi annem? Hepinize bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.